Bugün Creatures of Sonaria'da birden yüze kadar ARSONOS oynayacağız arkadaşlar. ARSONOS olması lazım adı. Yani İngilizcesini pek hatırlamıyorum ama arkadaşlar Türkçesi kundakçı. Ee, şu şekilde. Arkadaşlar kendisi büyük boyda, arazi, yani karada yaşayan ve etçil türden bir yaratık. Ee, yani arkadaşlar kendisi görev ödüllerinden alınıyor. Şu an burada gözü, şurada gördüğünüz gibi. Buradan alınıyor. Nasıl alındığını da isterseniz hızlıca anlatayım. Arkadaşlar sadece aslında alınması çok basit kundakçıyı. İlki arkadaşlar volkan adasında olan lavlara ölmeniz gerekiyor. Ama lava öldüğünüze emin olun. Yani kanamaya ya da başka bir yaratığın saldırısına ölmeyin sakın. Kesinlikle Allah. Abi altı, altı yaşıma gelmiştim o kadar. Niye öldürüyorsunuz ki ama ya? Abi yazık değil mi? Neyse arkadaşlar ilk olarak lava ölüyorsunuz söylediğim gibi. Ama lava öldüğünüzden emin olun. Yoksa görev olmaz. Diğer görev ise arkadaşlar volkan patlamasında ölmeniz gerekiyor. Düşen meteorlara ölmeniz gerekiyor. Arkadaşlar yani ben sabahtan beri meteor, meteor şey olmasını bekliyorum. Yani şurada, ha şurada volkan patladı gözüküyor zaten. Sabahtan beri volkanın patlamasını bekliyorum. Patladı. Arkadaşlar her gün bir bir doğuyor volkan. Volkandaki lavlar teker teker doluyor. O doldukça da arkadaşlar e, en sonunda patlıyor işte. Günler Creatures of Sonaria'da günler on beş dakika falan. Yani e, çok da uzun sürmez ama volkanın en çok dolu olduğu server'ı bulmaya çalışın. Ben de onu buldum. Ve bekledim biraz. Yani kundakçı alması dediğim gibi çok basit. Çok basit ama birazcık bekle uğraştırıyor. Birazcık zaman alıyor. Evet, dedi söylediğim gibi. Kendisi elli dakikada büyüyor. Yani işimizi şu an. Arkadaşlar bakın sizin için neler çekiyorum ya. Bir abone ve like gö- şey görmeyin. Hor görmeyin. Benim kaç şeker kamışım vardı? bin sekiz yüz buraya daha beş bin yapacağım ya. Ha, meka araştırıcıdan da biriktirebilirsem açarım. Etçi bu arada arkadaşlar, söylemişimdir ama neyse bir şey olmaz. Yani bu şekilde gözüküyor. Ee, dört ayak zaten bir zahmet. Kuyruğundan lav çıkıyor. Hayır, bu beni kesmeye geliyor. Evet, böyle bir şey işte. Konuşacak bir şey bulamayınca saçmalıyorum, farkındayım ama. Evet, şunları alalım. Arkadaşlar bir önceki gibi Kronos muydu adı? Artık hatırlamıyorum da.
O videodaki gibi çok fazla göstermeyeceğim çünkü elli dakika sonuçta çok da kolay değil. Böyle güvenli bir yer bulup, bulup A F K bırakacağım. A F K arasına bakarım ama daha çok öyle yapmayı düşünüyorum. Öbür, öbür türlü çok uzun sürüyor. O yüzden arkadaşlar acaba bütün dünyayı yavaş yavaş dolaşsak mı? Öyle daha mı eğlenceli olur? Öyle daha eğlenceli olabilir ya. Çünkü arkadaşlar Zoto'nun kanalını ben bu oyuna Zoto sayesinde başladım. Bilenleriniz vardır. Creatures of Sonaria YouTuber'ı. Onun rock videosuyla başladım. O da zaten dünyayı geziyordu orada. Çok hoşuma gitmişti. Ben bunu niye anlattım bilmiyorum. Söylediğim gibi arkadaşlar, söyleyecek bir şey bulamayınca, anlatacak bir şey bulamayınca saçmalıyorum. Ama neyse bir şey olmaz. O da dünyayı geziyordu. Çok hoşuma gitmişti. Ben de burada yavaş yavaş farklı farklı dünyayı gezerim ya. Pek A F K bırakmak istemiyorum. Yavaş yavaş göreceğiz işte. O zaman şuradan yemek yemeye başlayalım. yirmi beş iyi, çok da fena değil. Arkadaşlar bu arada bazen konuşacak bir şey bulamayınca sessiz kalabilirim. Onu da hor görün artık. Yani çünkü konuşacak bir şey bulamıyorum. Bulamayınca çok saçma şeyler söylüyorum. Yani arkadaşlar saçmalayacağım ama bence hiç konuşmamam daha mantıklı. O yüzden bazen çok fazla konuşmayacağım. Ha, oğlum Yiğit de olsaydı daha eğlenceli olurdu. Belki arkadaşlar ben bir Yiğit'e mesaj atayım. Gelirse gelir. O zaman ben hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar, ben Yiğit'e mesaj attım, inşallah gelir. Yoksa bu elli dakikayı sıkıcı geçirmek istemiyorum. Yiğit de gelirse eğlenerek geçirebiliriz. E, ben şu an neredeyim? Ormandayım, okey. Hem şu tarafa doğru gidelim o zaman. Yavaş yavaş. Yavaş. Yolda su da buluruz herhalde. Ha, ben bu kundakçının boyunu bir ölçmek istiyorum ama nerede ölçeceğim onu merak. Onu bulamadım ya. Hmm. Ama neyse bir şey olmaz ya. Arkadaşlar bu video en uzun Creatures of Sonaria videom olabilir belki, bilmiyorum. Ee, çok kesebilirim ama çok kesince de pek güzel olmadığı için çok fazla kesmemeye çalışacağım. O yüzden bu video uzun olabilir bayağı. O neler var lan burada. Ben bunları çok fazla bulaşmadan hemen şu aradan sıyrılmak istiyorum. Neredeyiz şu an? Ha, okey. Buralarda falanız. Ormandan çıkmak üzereyiz. Hayvan yere suya düşmeyeyim abi. Yiğit'ten hala mesaj yok. Abi nasıl çıkacağım ben şimdi buradan ya? Zıplayamıyor ki bu da. Hayvan gibi maşallah. E sudan geçeceğiz, yapacak bir şey yok.
Aa dur, şurada geçiş yolu varmış, oraya gidelim. Arkadaşlar bu arada kolay mantar kasmak istiyorsanız en kolay taktik görev yapmak. Onu da niye söyledim bilmiyorum. Abo haydi işte boğuluyor. Abi suya ölürsem de gülerim ha. Oğlum şaka maka harbi ölüyorum. Hayır çık şuradan. Ha. Uy. Tamam çıktık buradan. Ve e, bu oyunun en büyük yerinden, biyomlarından biri olan ormana geldik. Okey, çok fazla koşmasam iyi olacak. Stamina az. Dur şu, şunları yiyek madem. Acıktık bayağı. Bu ne kadar oldu? altı dakika olmuş. Arkadaşlar o zaman ben her şeyi de göstermeyeceğim için şu an durdurayım. Evrimleşmeye yakınken zaten başlatırım ya da daha önce de başlatabilirim. O zaman ben kaçtım. Evet arkadaşlar ben yine çöle geldim. Çünkü <laughs> yani her ne kadar dünyayı dolaşacağım desem de arkadaşlar burada olmayınca ben güvende olamıyorum. Burada olmazsam ölüyorum. O yüzden arkadaşlar mecburen buraya geldim. Ee, burada aha evrimleştim. Oy. Oğlum. Havalı bir şey oldum. Şöyle pul geldi bana. Şöyle şuradan bakalım. Aynen pul gelmiş. Bayağı büyümüşüm. Hmm, kuyruğum falan biraz büyümüş gibi. Aa kuyruğum şurada. Bu ne lan? Ha iki tane bir şey gelmiş. Ne bilmiyorum. Dur şuraya sığacak mıyım artık? Dur burada değil o. Ha şura. Ee, giriyorum. Az önce şuraya gelmiştim. Oo. Bayağı zor sığıyorum bu arada. Bayağı büyümüşüm. E, zor zoruna sığıyorum ama yine. Arkadaşlar burada e, paketimizin kurucusu koca bir aile kabile kurmuştu ama sanırım beni kabileden atmışlar. Bilmiyorum. Ya da kabile gitmiş herhalde. Dur ben şu adama bir istek atayım da kabul ederse iyi olur. Neyse. Ha, biri sürüsüne davet etmiş, okey. Ay, tamam ya. O arkadaşlar bir önceki sürümdeki olan kişiler tekrar burada. Ya burada koca A falan bayağı bir şey var. Koratos'tan tutun, Elder Warden'a tut, Warden'dan tutun, ondan sonracığıma ıı, şurada şöyle şey var, adını unuttum, bu neydi? Dantenos ama görünmez gibi. Şurada şöyle duruyor. Burada da küçük bir tane böceğimiz var. Yengeç galiba. Şu Elder, Elder Warden daha, bu arada Koratos'tan daha büyük arkadaşlar.
Şuraya zor sığıyor maşallah. Yani şu an doygunluğum da var, mis gibi kırk yaşındayım. Dur abi ben şunları şey yapmayı unuttum ya. Yemeğimi yemeyi unutmuşum ben. Yalnız pool gelince bayağı güzel oldu ha. Şimdi ben oraya gidip su içmeye korkuyorum. Yanlışlıkla birine vurursam zaten beni tekler. Aa, bir, bir Koratos daha gelmiş buraya. Sanırım şu Koratos'un yuvası, yavrusu. Çünkü şurada şey var. Abi ben atacaktım, atamamışım ya. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi şurayı höpürtelim. Oo arkadaşlar. Mantarım üç yüz olmuş, yeni fark ettim. O zaman ben şu güvenli bölgeye bir gideyim. Bana göre güvenli olan. Burası değil ama neyse, burada bir durayım şimdilik. Evet arkadaşlar, açıyoruz, hazır mıyız? Galaksi keşiften diye. Keşke bundan açabilsem ama bundan da açamıyorum. Bundan açmayı çok isterim ama yapacak bir şey yok. Mecha araştırıcı. İnşallah güzel bir şey çıkar. Eğer güzel bir şey çıkarsa arkadaşlar çekeceğim şeyi. Başka açabileceğim bir şey var mı diye bir bakalım. Oturum gacha, buna da biriktiremiyorum. Ulan ya. Abi keşke şundanım olsaydı bir tane ya. Bundan açmayı aşırı istiyordum. Neyse aman. Aç gitsin abi, ne geldi? Kıhiku. Bu nedense çok küçük bir şeymiş gibi geldi. Kıhiku. Kesin çok küçük bir şey ama. Kıhiku. Ya. Ah, ben ne diyeyim şimdi? üç yüzüm boşa gitti abi. Neyse yapacak bir şey yok ya. otuz tane kalmış. Omnivormuş, küçükmüş. Ne kadar sürede büyüdüğüne bakamıyorum şu an. Sonra bakarız. Ama bu deneme şeylerinden alıp da mı acaba çeksem? Ha, bunlardan da ölünce gidiyor ya, onun için çok sıkıntılı. Mesela Koratos iki yüz yirmi beş maşallah. Hyogos da. Aga bir şey değil mi? Ben bunu canlandırırım bu arada. Baştan başlayamam, ben bunu canlandırırım.
Ben bunu canlandıracağım aga. Canlandırıyorum. İnşallah kötü bir şey yapmıyorum. Zaten tekrar bulurum. Canlandırdım. Abi tekrar bekleyemem ben o kadar süreyi bu arada ya. elli yaşına gelmişim, tekrar mı bekleyeceğim ya? Yani arkadaşlar bu oyunu bayağı şey yapanlarınız büyük ihtimal bana e, sövüyor olabilirsiniz. Ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar benim en nefret ettiğim şeylerden birisi bu dünyada beklemek. Çok sabırsız bir insanımdır. Özellikle de şu oyunda arkadaşlar tekrar beklemek istemiyorum. Zaten karakter he, zaten bu videoyu sadece elli dakikadan uzun sürecek çekmesi. Bir de onu baştan bekleyeceksem abi geçmiş olsun yani, ben beklemem yani şahsen. Şurada da bir tane Koratos var. Oğlum güvenli bir şey bir yer yok ya bu oyunda. Üf. elli bir. Oha, üç bin, neredeyse üç bin canım var. Ne kadar hasar vuruyorum peki? iki yüz iyi. Oğlum bu kundakçı bayağı güzel hasar vuruyormuş ha. Benim bir yere pusmam gerekiyor ama nereye pusacağım? Sayıların gücü neymiş o? Boş ver. Bu, burada. Şöyle. Aha oğlum burası güzel gibi duruyor ha. Burada bence beni göremezler. Şöyle yatarsam da ha mis gibi. Tamam oğlum, burada beni göremezler. O zaman arkadaşlar ben A F K'yim. Ee, önemli bir şey olsa zaten başlatırım. Bay bay. Evet arkadaşlar şimdi e, zor bela yine o çölden kurtuldum. Bu sefer de mesaiye yerleştim. Yani, lan göstermiştim ben zaten olayı. Oğlum ne oldu lan bana? <laughs> Ben zaten o mesadan mesaiye geldiğim yeri göstermiştim. Ee, benim beyinde bir sıkıntı var. Boş verin. Neyse. Ee, şuradan suyu uzanabiliyor muyum abi? Ha, bu içilmiyor galiba. Şimdi asıl sıkıntı, ben buradan nasıl çıkacağım? Hayır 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 hayır. Hayır, kesmeye gelmiş olma beni. Tamam vurmadı ya, iyi bari, korktum lan. Hadi abi çık şuradan ya. Öf. Bu beni ısıtırıyor bu arada. Gizemli portaldan geçtim, nereye geldim? Hayda, suyun altına geldim. Deniz yosun derinlikleri, boş ver, tekrar gideyim. Deniz yosunu deniz yosunu oğlum bu ne ya? Hayır ya.
Ama inşallah buradan çıkabilirim hemen. Abi övdüm bu arada, bir şey değil mi? Bu sefer yüzey değilse övdüm. Yüzeymiş, iyi bari. Ama hala övüyorum abi. Oğlum altmış yedi yaşına gelmişim, ne oluyor ya? Lan oğlum çıkabileceğim bir yer yok mu? Hayır övüyorum. Allah çarpsın övüyorum. Vallahi övüyorum lan. Hayır. Övüyorsam vallahi bitirir giderim videoyu. Çık şuradan. Çık şuradan. Çık şuradan. Çık. Kesme. Kesme beni. Hayır çık şuradan. Allah'ım çık şuradan. Çık. Ha. Ha Allah'ım. Allah'ım sana şükür olsun ya. Oğlum. Aha. Evrimleştim. Oy dönönönönön. Oğlum altmış dokuz yaşına girmiştim. Ben de dedim ne oluyor ya. Evrimleştim ama iyi, iyi bari. Aksu kim oğlum? Ama ben bu adamı hatırlıyorum lan sanki gördüydüm bir yerde. Hayır. Kesme beni, git başımdan. Kesme beni. Kesme beni. Aa nefes gelmiş. Bunu da deneyeceğim birazdan. Ama şu an acilen su bulmam gerekiyor. Su ve yemek. Yemek orada varmış. Su da burada varmış. Şuraya gideyim. Şurası daha kısa gibi gözüküyor. Arkadaşlar kalp krizi geçiriyordum ya. <laughs> Oğlum, ona ölseydim var ya ben daha girmezdim bu oyuna. <laughs> Şunu da yapayım da. Tamam şu an bin dört yüz canım var lan. Ha canımdan yani canım şu an az ya, o yüzden galiba. Hasarım üç yüz. Şimdi arkadaşlar şu pullarım güzelleşti. Şuraya bir şey geldi. Sakal gibi şeylerim oldu. Kuyruğum bayağı uzadı falan. E, kundakçıları beklediğim kadar da güzel büyük değilmiş. Güzel de büyük değil. Dur nefesi bile deneyeceğim ve ateş gibi bir şey herhalde, bilmiyorum. Abi su yok mu ya? Tamam su orada. Yemek yok mu peki? Yemek de oradaymış. Ama buluruz ya yemek. Su yok ki burada.
Neyse abi ben şuradaki çöle gideceğim mecburen. Şurada çünkü bayağı şey var. Yemek falan var. Oraya gidersem orada kolayca yemek bulabilirim. Ya da ormana gideyim. Ormandan daha kolay yemek bulurum belki de. Yok oğlum, ormana falan gitmekle vakit kaybedemem ya. Çok acım şu an. Evet, arkadaşlar bu oyunda A F K bırakırsanız bu oluyor işte. Staminam da bitti, efsane. Dur ya, şunu yapınca şey mi geliyordu ya sanki? Hızlı koşma mı geliyordu diye hatırlıyorum. Yiğit bir şeyler demişti de kesin yanlış oldu mu? Oha tipe bak. Abone oldunuz mu? Ha? Like attınız mı? <laughs> Neymiş mesela? Aynen. Güzel. Çok zekiyim ya. Hı. Oğlum açlıktan öleceğim lan şimdi de. Ha tamam. Yemek okey. Şurada da su var zaten. İyi bari ya. Oha yemeği tutup da yiyor lan. Tamam. Lan. Abone olup like atın yoksa gece rüyanıza girerim. <laughs> Ben bu duruşu nedense çok sevdim. Neyse tamam. Şimdi su- susuzluktan öleceğim var ya. Neyse şuradan suyumuzu da gömelim. Oha Elder Golden, Elder Warden geliyor. Ha bana gelmiyor, neyse sıkıntı yok. Ha bunun bir de yüze gitmesi var ya. Abi yüz yaşına gireyim bu arada ben kundakçıya bir daha girmem yani. Ben sadece bunun evlerini gö- görmeyi seviyorum. Ha bir tane doygunluk yeriydi bari ya. Evet abi ben şimdi bunun boyutunu karşılaştıracağım. Kundakçı ne kadar büyükmüş. Oy. Arkadaşlar e, eskiden olduğum canavarlarla buraya geldiğimdeki boyutumu hatırlıyorum. Şu anki boyutuma da bakınca sadece bacağım kadar bir şeymiş o canavarlar. Efsanevi güçlendirme sayesinde biraz daha hızlı büyüyoruz da burada niye totem, token yok ki ya?
Oğlum şey çok üzüldüm yalnız ha. Buradan şey çıkmış. Arkadaşlar sizce ben iki yüz yirmi beş birlikte buradan bir tane alsam kötü bir olur değil mi? Öldürüverse boşa gider. Yapayım mı diye soracaktım da ondan sonra yapmamanın daha iyi bir fikir olduğunu anladım. Neyse o zaman ay, yalnız şu çok üzdü ya beni. Hem sinirimi bozdu hem de üzdü. Nerede lan o? Bu. Tabi buna da bir bakarım da ama büyük ihtimalle hızlıca büyür yani. O yüzden onun videosunu çekmem. Bir dahakine de neye biriktiririm? Kaç var bir bakalım. Bundan bulursam kesinlikle bundan açacağım. Ondan bulamazsam ya bundan açarım. Yani ya şundan açarım arkadaşlar, Galaxy keşfi, kaşifi. Ya da şuna biriktiririm, bilmiyorum. Hangisi daha iyi olur sizce? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben pek bilmiyorum. Oğlum her şey geldi de bir nan e, yani neydi lan onun adı? Ee, ha bir doygunluk gelmedi ha. Ha karkas yemem gerekiyordu benim onun için. Doğru, şimdi hatırladım. Oy, Elder Warden var iki tane. Buna Elder Warden'dı diye umut ediyorum. Eğer öyle değilse bayağı bir yanlış söylemiş olacağım. Aa dur, şu karkas galiba. Ee, Warden abi şundan birazcık yiyebilir miyim? Ya bu Warden mı ki? Aynen Warden'mış. Ah geldi doygunluk, mis gibi. seksen iki yaşım var. <laughs> Oğlum şunlara dalsa, dalmak istemiyorum ama dalasım da var ya bayağı. Şimdi ölürsem arkadaşlar ben kalp krizi geçirip bir daha bu oyunu oynamam. O yüzden hiç dalmayacağım. Oğlum ne kadar oldu lan? Aba o yirmi iki dakika olmuş. O zaman arkadaşlar ben durdurayım. Olağanüstü bir durum olmadığı sürece başlatmam. O yüzden abone olun. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi burada ben normal yemek falan ararken, aa yaşlı olduk, güzel. Ee, yemek ararken şöyle bir benim peşime takıldı. Ve böyle peşimden geliyor falan gibi şey oldu. Beni mi takip ediyorsun dedim. Evet dedi. <laughs> Burada küçük bir arkadaşım oldu yani. Yaşlı da olduk zaten. Yani keşke videonun başında olsaydı bu arkadaş ama neyse. Yaşlı olunca bu arada şuraya şey ver, bir şeyler geldi küçük. Onlar gelmiş olması lazım. Başka da pek bir şey göremiyorum. Şuradan bebe olmaz büyük ihtimalle ama. Neyse o zaman arkadaşlar yaşlı olduysak amacımıza ulaştık ve evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs> Abone olun. Yoksa gece rüyanıza